Değerli izleyiciler, yeni bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Ee, bu yayınımızda önceki yayınımızın devam mahiyetinde e, bilgiler vermeye çalışacağız. Özellikle işkence mağdurları, e, işkence faillerinin e, hak ettikleri cezaya çarptırmaları için nelere dikkat etmeleri e, gerektiği konusunda e, bilgi vermeye, onları bilinçlendirmeye çalışacağız. Zira e, eğer e, mağdurlar ve mağdur yakınları veya onların temsilcileri veya e, insan hakları savunucuları ve örgütleri zamanında e, belirli verileri toplayıp bunları kayıt altına almazlarsa e, bu işkencecilere yapacakları en büyük iyilik olur. E, zira e, bugün belki adli makamlar üzerine düşen görevleri hakkıyla yerine getirmiyorlar veya işkence eylemlerine karşı sessiz kalıyorlar. Ancak e, oluşturulacak bilgi ve belgeler daha sonra hukuk geri geldiğinde ve hukuk işlemeye başladığında işkence faillerinin e, en büyük e, belası ve onların e, cezalandırmaları için en önemli veriler, somut delil, deliller oluşturacak. Bu nedenle bu yayınımızda bunlar e, konusunda bilgi vermeye çalışacağız. E, Mehmet Bey, tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Mehmet Bey, mağdurlar ve mağdur yakınları veya temsilcileri herhangi bir işkence vakasıyla karşı karşıya kaldıklarında neler yapmaları e, tavsiye ederiz onlara ve etmemiz gerekiyor. E, nelere dikkat etmeleri lazım? İsterseniz konu başları itibariyle e, sistematik olarak anlatmaya çalışalım. E, buyurun.
Evet, şimdi e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında e, pek çok işkence vakası tartışıldığı için neler arandığını orada o, o kararlara bakarak e, belki özetleyebiliriz. E, şimdi bir işkence tabii gerek psikolojik olsun gerekse e, maddi anlamda bir şiddet uygulaması şeklinde gerçekleşsin. Ortada bir travma var ve bunun bazı bulgularının olması lazım. Bu bulguların e, e, oluşum mekanizmasını, oluşum zamanını mutlaka e, unutma, unutmamak lazım. E, ikincisi fail ile fiil ve fail arasındaki nedensellik bağı. Yani bütün aslında vücuda karşı e, bizim tanıdığımız mesela kasten yaralama suçunda olduğu gibi nasıl ortada bir yaralama varsa bunun bir faili var. Fail ile fiil arasında bir nedensel bağ, bağ kurmamız gerekiyorsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de işkencenin varlığının tespiti için bunları mutlaka arıyor. Şimdi e, bunun için ne yapması lazım işkenceye maruz kalan insanların? Bir kere işkencenin cereyan ettiği soruşturmaya konu dosyadaki ifadelerin mutlaka e, yakınları tarafından, avukatları tarafından temin edilmesi lazım. Ellerinde bulunması lazım. E, ikincisi, e, gözaltında bulundukları sürelerde periyodik olarak doktora gidip geliyorlar. O doktorların düzenlemiş oldukları muayene raporlarının mutlaka ellerinde bulunması lazım.
E, ifade sırasında zapta geçmeyen unsurlar var, oluyor bazen. Gerek e, kolluk makamlarına, gerek savcılıklara verdikleri ifadeler, gerekse doktora izah ettiği halde doktor tarafından adli rapora girmeyen hususlardaki ifadeleri mutlaka, mutlaka ve mutlaka yakınlarına ve avukatlarına anlatmaları lazım mağdurların.
Evet.
Yakınları ve avukatların bu hususları yazılı hale getirmeleri lazım. Yani e, özel bir şekli yok. Ben görüştüm, e, yakınım ile e, yaptığım e, bu görüşmede bana şunları şunları söyledi diye bir e, herhangi bir kağıda yazıp altına imzalayabilir. E, bunların hepsinin daha sonra çünkü e, kanıt değeri olabilir. İkincisi, insanlar unutkandır. Bazı ayrıntıları unutabilirler. Onları kayıt altına almak açısından.
Mesela şöyle bir şey söyleyeyim Mehmet Bey, yani duruşma sırasında veya kollukta ifade verirken veya savcının önünde ifade verirken bir mağdur dedi ki ben e, kamu görevlisi olan emniyet veya işte farklı sivil veya resmi görev görevliler tarafından şöyle şöyle işkencelere maruz kaldım, bunu tutanağa geçmesini istiyorum dedi. Ancak o kişiler bunu e, geçmekten imtina ettiler. Burada ikili bir ayrım yapılabilir belki. Avukatın e, hazır bulunduğu e, bu tür ifadelerde neler yapması gerekiyor? Avukatı hazır değilse mağdur ve yakınlar neler yapması gerekiyor konusunda belki ikili bir ayrım yapabiliriz. Zira e, eğer avukatı varsa avukatları belki o anda bunu zapta geçirtemeyebilirler. Çünkü e, herhangi bir görevliyi siz e, zorla istemediği bir şey yapmaya zorlayamazsınız zaten. Kaldı ki zaten yazılacak olan ifade onların aleyhine olarak delil teşkil edecek çok önemli bir veri. Dolayısıyla onların da kendilerini savunma bir refleksi göstereceklerini e, düşünerek bu durumda avukatların e, yani şöyle bir yol izlemesi gerektiği düşünüyorum. Yani avukatlar gerek kendi e, bizzat e, müvekkiliyle beraber bir tutanak tutabilir ifade sonrasında, duruşma sonrasında veya savcının ifadesi sonrasında diyelim. Veya birkaç tane avukat bir, bir araya gelip e, buna tanıklık etmişse veya böyle bir iddiası varsa bunu e, ayrıca demin de bahsettiğiniz gibi herhangi bir şekilde tabi olmaksızın belgeleyip imzalattırıp daha sonra ilgili makamlara bunu belirtebilir. Yani ifade sırasında belki böyle bir e, yol gösterebiliriz e, <coughs> mağdurlara.
Yani avukat varken yanında zaten e, avukat e, kamu görevlileriyle özel bir işbirliği halinde değilse pek mümkün olmuyor ama e, biz uygulamadaki gerçekliği de biliyoruz. E, kafalarına göre yazıyorlar. İfadelerin bir kısmını geçmiyorlar. Sizin önemli addettiğiniz bir hususu önemsiz addediyor.
Evet.
Kafasına göre farklı bir cümle şeklinde zapta geçiyor. Ama her halükarda diyelim ki geçmedi. Avukata rağmen, taraf işte mağdurun e, ifadesine rağmen zapta geçmedi. E, bir yolu daha var. Yani imzalarken, imzalamak zorunda ya, imzalarken e, imzasını atmadan önce işkence gördüğüne dair beyan zapta geçmemiştir deyip ondan sonra imzasını atabilir yani.
Evet.
En kötü ihtimalle bunu yapar. E, benim biraz önce bahsettiğim husus, yani ifadede bulunmayan yakınlar. E, Yani mağdur elbette avukatla beraber şey edebilir ama yakınları ziyaretlerinde gördüklerinde ki o e, söz ve davranışların
Yani siz, siz gözaltında veya tutukluluk halindeyken diyorsunuz. Yani o süreci anlatıyorsunuz.
tabii, tabii,
Belki onu belirtmekte fayda var.
tabii. E, neden? Çünkü e, bunlar büyük bir e, psikolojik baskı altına alınıyorlar. İkincisi kendilerine yapılan e, işkencenin etkisiyle e, yapılanları paylaşmak istemiyor olabilirler. Bunun için yakınlarının mutlaka ruh halleri dahil betimleme yapabilirler. Yani işte solgundu, benim her zaman tanıdığım kişi değildi, ee, işte e, korkmuş bir hali vardı, e, veyahut da işte gözlerinde bir derinlik vardı, yüzünde kızarıklık vardı, işte yere bakıyordu, göz göze gelmemeye çalışıyordu falan gibi.
Evet.
Bu unsurlar çok önemlidir. Yani bunlar hepsi psikolojik işkencenin delilleridir. Yani
Aslında bunu en son bu kaçırma olaylarında yaşadık. Daha sonra biliyorsunuz MİT kaçırdı. Bu kişileri bir, yani adresi bilinmeyen bir yere sorgulayıp daha sonra emniyetin bulabileceği bir yere bıraktı. Ve sonrasında bunlar yakınlarıyla görüştürmediler malumunuz. Ama yakınları gidip kısa sürede dahi olsa görüşlerinde bu dediğiniz tespitleri yaptılar. Yani e, üç ay, beş ay, altı ay önceki yakınıyla, eşiyle e, veya akrabasıyla e, daha sonra gördüğü kişinin çok farklı olduğunu, e, işte ürkek, e, çekingen, zayıflamış, e, ifadelerini ve zihnini toparlayamamış, sürekli tedirgin gözlerle sağa sola bakan e, bir kişi olduğunu resmettiler. Buna çok önemli verirler aslında.
çok önemli. Evet, bakın bu örneği ben belki spesifik olarak bilmiyordum. Ee, yani orada o yakınının o anlatımı olmasa, kamuoyuna ifşa etmese üstü örtülüp kapatılacak.
Evet.
Bunun için çok önemli. Yani insanoğlu unutur, mutlaka gözlemlerini, gördüklerini kimseye anlatamıyorlarsa yazsınlar bir yere akılda tutmak için. Ee, bir başka husus, e, e, özel bir doktor, kendi buldukları bir doktor ile göz altında bulunduğu sırada muayene ettirmek istesinler. Ee, bunun için tanıkları bir doktor olabilir ama doktorlar büyük oranda korku ve baskıdan dolayı harekete geçmeyebilirler. Ee, Türkiye Tabipler Birliği'nin merkezi ve büyük illerin çoğunda, pek çok ilde temsilcilikleri var. Ee, bunlarla irtibata geçsinler. Tabipler Birliği temsilcilerinin tayin ettikleri bir doktorla beraber gitsinler.
Evet.
Ee, buna da çok kez e, şahit olduğumuz üzere e, kamu görevlileri izin vermiyorlar.
İzin vermiyorlar, evet.
Buna dair yazılı talepte bulunsunlar. Bu isteklerin reddedildiğine dair bir yazı alsınlar.
Ya
Mutlaka. Bu çok önemli bir şey. Ee, yaralanma varsa herhangi bir şekilde fiziki olarak e, bu yaralanmaların mutlaka fotoğraflanmasında fayda var.
Tabii bunun yer ve tarih zaman belirterek e, fotoğraf çekmeleri gerekiyor galiba. Yani
Fotoğraf çekimi zaten bugün profesyonel dijital makinalarda tarih, zaman, saat hepsi yazıyor.
E, özellikle bu işkence altından hemen sonraki hallerde yara yoksa bile dış görünüşünü e, belirten bir e, delil olması açısından bir fotoğraflama yapılabilir. Neyle karşılaştırılır bu? O anki durumu ile gözaltına almadan önceki durumu arasında bir fotoğraf bulunup rahatlıkla karşılaştırılabilir. Bu tür e, fotoğraflar, hatıra mahiyetindeki şeyler de e, mutlaka saklanmalıdır. E, baro ve insan hakları kuruluşları ile e, insan hakları aktivistleriyle mutlaka iletişime geçilmesi lazım. Çünkü işkencecilerin baskı politikası sadece işkence mağduru üzerinde değil, yakınlarına yönelik de bir baskı ve korku vardır. Bu korku daha çok işte e, söz ederseniz daha çok kalır, söz ederseniz hiç çıkmaz vesaire gibi e, şeklinde tezahür eder. Hatta bazen bunu bizzat işkence mağduruna söyletirler.
Evet.
Aman şunu yapmayın, bunu yapmayın falan gibi. E, bu korkuya kesinlikle kapılmasınlar. Yakınlara burada çok önemli bir iş düşüyor. İşkencenin belgelendirilmesi, ileride işkencecilerin sorgulanması için gerekli olan delillerin oluşturulması yakınların tavır ve kararlarına bağlıdır. Bunu unutmasınlar.
Evet. Şu yaralanma ilişkin olarak yani fotoğraf dışında şu da çok çok önemli. Hemen e, gözaltından veya tutuklu e, hali sona erdikten hemen sonra e, demin de bahsettiğiniz gibi Türkiye Tabipler Birliği'nin e, yönlendireceği bir avukata muayene olabileceği gibi herhangi bir sağlık kuruluşuna giderek de bu yaralamaların tespiti yaptırılabilir. Yani fotoğraf çektirilir. Onun sonrasında bu yaralamaların, yaralamaların şekli, ne zaman oluştuğu, e, nasıl oluşturulmuş olabileceğine dair kanaatlerin de içerdiği bir rapor hazırlattırılması çok çok önemli kanaatimce. Zira bunların hepsi birbirini destekleyen şeyler. Yani bu da belki ihmal edilmemesi gereken önemli bir e, husus. E, yine malumunuz e, artık işkenceciler böyle görünür yaralar bırakmaktan ziyade görünmeyen e, yaralamalar e, iç organların harabiyetine neden olabileceği veya dışarıdan e, görünmeyecek şekilde içteki e, organları ve deri altındaki e, işte dokulara zarar verebilecek <clears throat> yol ve yöntemler kullanabiliyorlar. Belki bunların da tespitini yapabilecek e, uzman hekimlere muayene olmaları çok çok önemli. Zira bunlar e, bir hafta, iki hafta veya e, gün geçtikçe etkileri kaybolup e, azalabiliyor. E, buna da dikkat etmekte fayda var galiba.
E, gayet tabii yani e, her türlü fiziksel ve psikolojik bulgunun e, kayıt altına alınması, gözlemlenmesi ve e, avukatlarla paylaşılması ve tabii bütün bunlar yapıldıktan sonra mutlaka e, işkence konusu her neyse o olayın hikayesi anlatılarak yakınları tarafından olayın meydana geldiği yer savcılığına bir suç duyurusu yapılması ve takip edilmesi lazım.
Bir de tabii bu suç duyurusunu e, belki e, vatandaşlarımız, insanlarımız çok iyi, yani net olarak bilmeyebilirler usulü usulü konusunda. Yani bunun e, çok farklı yol ve yöntemleri var. Yani faks, faks çekebilirler. Adliyenin e, faks numarasını e, internet sayfasından bulup doğrudan e, posta yoluyla bu ihbarlarda bulunabilirler. E, mail yoluyla gönderebilirler. E, dolayısıyla bu resen soruşturması gereken bir şey olduğu için doğrudan e, bu suçun mağdurunu ve mağdur yakınlarının dışında başkaları da bu ihbarlarda bulunabilir.
Bir şekilde adli makamlar korkabiliyor veya adliyeden korkabiliyorlar. Ya ben gidersem işte oradaki polisler veya savcılar e, bana da zarar verebilirler anlamında bir çekingenlik olabiliyor. E, böyle bir e, mağduriyet yaşadıklarında herhangi bir şekilde e, riayet etmeksizin e, yazılı bir durumda ama önemli olan demin bahsettiğiniz gibi yer, tarih, zaman, kişi ve olay belirterek e, olabildiği kadar e, bunu somutlaştırarak bu ihbarları yapmaları gerekiyor. E, bu hakikaten o bu e, işkenceye e, bir başlangıç, işkence soruşturmaları başlangıç teşkil etmesi için çok önemli bir, bir adım e, yapması gereken.
Evet, evet. Yani günümüz e, teknolojisi gelişmiş. Sizin bahsettiğiniz yollar var. Bir fotokopisini kendilerinde tutmak kaydıyla iadeli taahhütlü mektup ile gönderme en etkili yollardan birisi. Çünkü o mektubun teslim edildiğine dair kaydı siz geri alıyorsunuz. Daha sonra biz görmedik, bilmiyoruz falan gibi bir e, savunmaya sığınamazlar en azından.
Evet. Yani e, bizim önceki bahsettiğimiz tabii e, belgelemeler gözaltında veya tutukluluk halindeyken e, işkenceye maruz kalmış mağduriyetler açısından belki e, çizdiğimiz bir haritaydı. Ancak insanların işkenceye maruz kalmaları malumunuz e, karakol veya gözaltı veya polis merkezlerinin dışında da tezahür edebiliyor. Sokakta, evde, iş yerinde, çünkü emniyet görevlileri kişilerin be, yeniden istediklerinde beyanda bulunmaları veya daha önceki verdikleri beyanları değiştirmemeleri için de sürekli olarak e, tazikle, takiple, tehditle e, veya şantajla e, yine e, bu işkencelerini devam ettirebiliyorlar. Herhangi bir mağdur böyle bir şeye maruz kalmışsa önceki anlattığımız gibi e, insan hakları kuruluşlarına ve aktivistlerine başvurabilirler, avukatıyla bunu duyurabilirler, sosyal medyada bunu dillendirebilirler veya bilirler. Veya bunu duruşmada dillendirebilirler. Eğer duruşmada e, bu kayda geçmezse, e, duruşma aleni olması hasebiyle eğer e, varsa yakınları veya duruşmayı izleyen diğer e, üçüncü kişiler ile birlikte bir tutanak tutarak bu durumu yine belgeleyebilirler. Yani işkence ilişkin e, tüm e, veriler herhangi bir şekilde tabi olmaksızın, herhangi bir formaliteye veya e, belli prosedüre e, tabi tutulmaksızın belgelenebilir. Ya bu tamamen kişinin kendi zihin dünyasıyla ve kendi e, öngörüsüyle sınırlı olan bir şey.
Evet, yani bir belli bir şekli yok. Yani ispat aracı olabilecek her türlü ispat aracıyla her türlü şiddet, tutulma koşulları gözaltı merkezlerinde veya cezaevlerinde, karşı karşıya kaldıkları riskler, yani bu işte demin bahsettiğiniz gibi sokakta takipten olsun, işte gözdağı vermeye yönelik söz, eylem ve işaretlere kadar, işte çeşitli ceza korkuları, cezalandırma korkuları veya da zorlayıcı diğer koşullar. Yani mesela cezaevlerinde bu daha çok olan bir şey. Yani gazete okumasını, işte kitap okumasını, doktora çıkmasını falan zorlaştıran uygulamalar var.
Evet.
Bunların tümüyle ilgili mutlaka belgelendirme yapılması lazım. Yani resmi mercilere bu hakkını istemek hususunda yazılacak dilekçe en önemli belgelendirme aracıdır.
Evet.
Yani bana cezaevinde işte gazete vermiyorsunuz, e, gazete mi verin diye bir dilekçe yazıldığında o, o, o husus belgelendirilmiş olur.
Dilekçe yazmak lazım.
İşkenceye e, maruz kalan kişiler örneğin iş yerinde, e, sokakta e, veya farklı bir yerde takibe, tazike veya tehdide maruz kalabilirler kamu görevlileri tarafından. Bunların sesleri kaydedilebilir, görüntüleri e, kameraya al, e, kamera kaydıyla e, tespit edilebilir. E, herhangi bir şekilde şöyle bir düşünceye kapılmasınlar. Yani bu hukuka aykırı bir eylem. Dolayısıyla ben acaba bunun sesini veya görüntüsünü kaydedersem e, bir suç işlemiş olur muyum gibi bir düşünceye kapılmalarına gerek yok. Çünkü kendilerine karşı gerçekleştirilen e, insanlık dışı bir eylemin başkaca bir ispat vasıtası olmadığı için bunları kaydedip e, ulusal ve uluslararası e, yani hukuk mercileri nezdinde e, delil olarak kullanabilirler veya kullanma e, noktasında e, girişimde bulunabilirler.
Ayrıca e, failin özel hayatına temas eden bir husus olmadığı için e, aksine bir suç işleme faaliyetinden ibaret olduğu için de kayıt altına alınabilir.
Evet. Evet. E, işkencecilerin e, hak ettikleri cezaları aldıkları, daha da önemlisi işkence fiillerinin e, en aza indirilip yok olduğu bir e, ülkede yaşamak kısmet olur. E, bu noktada da bir katkı sunabilirsek bizim için e, büyük bir mutluluk kaynağı.
Evet, yani e, şunu hatırlatalım. E, devlette uzun süre çalıştık. E, çok şükür e, bizim sorumluluk alanımızda kimse işkenceye maruz kalmadı. Bizim duyduğumuz her şey hakkında iş, işlem yaptık. Ama şunu hatırlatalım. Bu işkenceciler e, cesur insanlar değil. Aksine oldukça korkak. E, bu korkularını e, elleri kolları bağlı, bir şey yapamayacak durumda olan e, masum insanların üzerine şiddet uygulayarak e, yenmeye çalışıyorlar. Aslında özel hayatlarına baktığınızda evinde belki eşinden korkan, e, çevresinde süklüm püklüm tipler bunların çoğu. E, bunların kamu gücünü arkasına almak suretiyle gösterdikleri bu e, cesarete karşılık e, işkence mağdurlarının yakınlarının, e, avukatlarının, e, işte bu zincirde yer alan hekimlerin e, daha cesur olmaları gerektiğini buradan e, tavsiye etmek istiyorum. E, bu mücadeleyi yaptıkları andan itibaren her şeyin e, tersine döneceğini göreceklerdir.
Evet. Mehmet Bey teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.